Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli izleyenlerimiz, Osmanlıca Öğreniyorum derslerimizin onuncu bölümünde ekranların karşısında Allah tekrardan bizleri buluşturmuştur. Allah Celle Celaluhu'na şükürler olsun ki bizleri teknolojiyle beraber kendi yoluna hizmet etmeye layık gördü ve bizlere bu ikramları, bu lütufları ihsan eyledi. Bizler de bunların farkında olarak şükrünü eda edebilmeyi ifa etmemiz gerekiyor. Allah cümlemize ifa edebilmeyi, gereğini yapabilmeyi nasip eylesin. Nankörlükten hepimizi muhafaza eylesin. Bakalım Osmanlıca Öğreniyorum derslerimizin onuncu bölümünde neler göreceğiz? Eklerden devam ediyoruz hala. Osmanlıca'da ekler demiştik, lahikalar. Bakalım eklerimizde bugün neler var? Hemen bakalım. İyelik ekleri. Bunları göreceğiz. Hal eklerini gördük, bitirdik. Şimdi iyelik eklerini göreceğiz. Türkçemizde iyelik ekleri aitlik bildiren ekler demektir. Aitlik bildiren ekler nedir, ne değildir? Bakalım hemen görelim örneklerimize. Bakalım hemen. Örneklerimizden çok rahat bir şekilde anlaşılacak. Aitlik bildiriyor bir kimseye veyahut ikinci şahısa veyahut üçüncü şahısa aitliği bildirilen, sahipliği bildirilen ekler oluyor bu ekler. Hemen bakalım.
Medrese. Medresem. Bakalım burası okunması zaten kolay. Medrese, medresem. Hemen görüyoruz yazılışını. Buradaki H, E'yi temsil ediyor. Normalde bitişik yazılabilirdi. S ile mim'in arasında H olmadan direkt medresem şeklinde yazılabilirdi. Ama o zaman E harfi atlanmış olacaktı ki E atlanmaması için medresem bu şekilde yazılır. Ama bazı nüshalarda, bazı yazılarda, kitabelerde biz şu H atlanarak medresem direkt yazılmış olduğunu da görebiliriz. Muhtemeldir bu da. Bunu da göz önünde bulunduralım. Kulağımızın bir tarafında kalsın, beynimizin bir tarafında kalsın. Medresem şeklinde okuyoruz. Hemen bakalım ikinciye gelelim. Medresek mi? Medresek mi? Hayır Ahmet kardeşim, yanlış. Medresen şeklinde okuyoruz. Bu kef değil, üç nokta var üzerinde. Bunun nef olduğunu söylemiştik. Medresem, medresen. Hemen üçüncüye gelelim. Birinci şahıs, ikinci şahıs, bu da üçüncü şahıs. Medresesi. Medresem, medresen, medresesi şeklinde okumuş oluyoruz. Bakalım hemen Türkçelerine. Medresem. Oradaki H bu E'yi temsil ediyor. Mim zaten belli. Medresen ve medresesi şeklinde okumuş oluyoruz. Bakalım öteki örneklerimize. Şimdi çoğullarını göreceğiz. Tekillerini gördük. Birinci tekil şahıs, ikinci tekil şahıs, üçüncü tekil şahısı gördük. Şimdi birinci çoğul şahıs, ikinci çoğul şahıs, üçüncü çoğul şahısı görmüş olacağız. Hemen bakalım. Medresemiz, medresemiz. Hemen ikinciye bakalım. Burada mizi gördük. Miz bu şekilde yazılıyor. Arada i'yi ifade eden y'yi göremiyoruz. Ama demiştik ki eklerde Osmanlıca'da bir esneklik var. Eklerde y'yi ifade eden, e'yi ifade eden, a'yı ifade eden, u'yu ifade eden harfleri, karakterleri göremeyebiliriz. Bunlar Osmanlıca'nın istisnaları ama rahat bir şekilde kelamın akışından anlaşılıyor o zaten. Medrese, miz şeklinde okumuş oluyoruz. İkinciye gelelim, hemen bakalım. Medrese, niz şeklinde. Burada üç nokta var, hemen görüyoruz. Onun bunun nef olduğunu anlıyoruz. Medrese, niz şeklinde okuyoruz, okuyoruz burayı. Hemen bakalım üçüncü örneğimiz bize Süleyman kardeşimiz okusun. Hemen bakalım. Medrese leri. Doğru okuduk, tebrikler. Medreseleri. Medresemiz, medreseniz, medreseleri. Allah medresemizi, medresenizi, medreselerini kıyamet sabahına kadar daim ve kaim eylesin ve her mahalleye bir erkek, bir hanım Kur'an kursları, medreseleri açabilmeyi, İslam'ı Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri'nin ifade etmiş olduğu gibi yayabilmeyi, tesis edebilmeyi bizlere ikram eylesin. Medresemiz, medreseniz ve medreseleri şeklinde okumuş olduk. Burada örneklerimizin Türkçesine bakalım hemen.
Medresemiz, medreseniz, medreseleri hepsi bizim medreselerimiz. Elhamdülillah hepsine sahip çıkmamız gerekiyor. Kur'an kurslarına da, bütün İslami ilimlerin okunduğu yerlere de. Allah gayretimizi artırsın. Bakalım hemen peşindeki misallerimize. Burada iyelik eklerini görüyorduk. Mis, niz ve leri gördük. Burada aitlik ekleri, iyelik ekleri. Hemen peşindeki misale gelelim. Bakalım hemen. Kale, mim. Birincisinde ne görmüştük? Medresem. Medresemi görmüştük. Şimdi ise kalemim örneğini göreceğiz. Orada em şeklinde bitişmişti. Şimdi im şeklinde bitişecek. Bunu görüyoruz burada. Bakalım hemen kalemim. İkinci örneğimizi okusun bize Selim kardeşimiz. Hemen bakalım. Kalemin, kalemi. Evet. Kalemim, kalemin, kalemi şeklinde okumuş oluyoruz. Evet, biliyoruz ki alimlerin mürekkepleri, kalemleri tartılıyor. Allah bizlere kalemleri ağır gelen kullardan olmayı ikram eylesin inşallah. Hemen kalemim, kalemin, kalemi şeklinde okuduk. Hemen Türkçelerine bakalım. Kalemim zaten malumdur. Kalemin, kalemi. Evet, kalemlerimiz hayır yazması dileğiyle her zaman. Bunları gördükten sonra ikinci misallere bakalım hemen. Şimdi çoğullarını görüyoruz. Tekillerini gördük. Birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil şahsı gördük. Şimdi birinci çoğul şahsı, ikinci çoğul şahsı ve üçüncü çoğul şahsı görmüş olacağız. Kalemimiz. Kalemimiz olarak burada bunu görüyoruz. Kalemimiz. Kaleminiz görüyoruz burada. Niz olmuş oluyor. Burada arada y yok. Yine aynı şekilde Osmanlıca'da eklerin esnekliği var demiştik. Özelliği var demiştik. Kalemi niz şeklinde okuyoruz. İkinci çoğul şahıs olmuş oluyor. Muhataba, karşıdaki kitleye ifade olarak. Üçüncüye bakalım. Hemen bunu bize Mehmet kardeşimiz okusun. Hemen bakıyoruz. Kalemleri şeklinde olmuş oluyor ve bunu bu şekilde okuyoruz. Kalemleri, kalemimiz, kaleminiz ve kalemleri şeklinde okumuş oluyoruz muhterem izleyenlerimiz. Hemen Türkçelerini görelim bakalım. Kalemimiz, kaleminiz ve kalemleri şeklinde okumuş oluyoruz. Türkçelerini de bu şekilde görüyoruz. Miz, niz ve leri şeklinde görmüş oluyoruz muhterem izleyenlerimiz.
Bir sonraki örneklerimize hemen bakalım. Burada ne var? Birincisinde medresem gördük. İkincisinde örneklerimizin kalemim gördük. Üçüncüsünde i'ya geleceğiz. Hemen bakalım. Do, la, bım şeklinde okuyoruz. Evet, doğru okuduk. Dolabım diyoruz buraya. Burada yine mim var. B ile mim arasında yine i'yi ifade edecek bir karakter yok ama bu problem değil. Osmanlıca'da eklerde böyle bir esnek olduğunu biliyoruz demiştik. Dolabım şeklinde okuyoruz. İkinci örneğimize gelelim, hemen bakalım. Do, la, bık mı? Hayır, bık değil. Bıkmayacağız. Bıkmadan, usanmadan Osmanlıcayı öğreneceğiz. Ecdadımızı torunlarımıza aktaracağız inşallah. Dolabın şeklinde okuyoruz. Kef değil o, nef olduğunu söylemiştik. Dolabın şeklinde okuyoruz muhteremler. Hemen üçüncüye gelelim bakalım. Do, la, b şeklinde okumuş oluyoruz burayı da. Dolabım, dolabın, dolabı şeklinde okumuş oluyoruz. Ve bakalım Türkçelerini görelim hemen. Dolabım, dolabın, burada ın, burada ım var, hemen görüyoruz. İyelik ekleri, sahiplik, aidiyet bir, bir belirten ekler. Üçüncüye gelelim hemen bakalım. Dolabı şeklinde okumuş oluyoruz muhterem izleyenlerimiz. Bunlar tekilleriydi tabii ki. Birinci tekil, ikinci tekil ve üçüncü tekil. Şimdi çoğullarını görelim hemen. Bakalım çoğul şahıs ekleri nasıl olacak? Dolabımız, dolabımız şeklinde okuyoruz. Görüyoruz burada çoğul olduğunu ama kendi kitlemden bahsediyorum gördüğünüz gibi. Dolabımız diyorum. Bize, o dolabın bize ait olduğunu ifade etmiş oluyorum burada. İkinci örneğimize geldiğimiz zaman bakıyoruz hemen. Dolabınız. Dolap sizin oldu. Biraz önce bizimdi ama artık dolap sizin olmuş oldu. Bunu burada görmüş oluyoruz muhteremler. Allah hayatımızın, ömrümüzün, elindeki nimetlerin de şu an belki bize emanet olarak verildiğinin ama ahirette hepsinin hesabının sorulacağının, bir zamanlar gelip bizim değil elimizden çıkacağının farkında olarak yaşayabilmeyi nasip eylesin. Dolabınız diyoruz. Hemen görüyoruz burada muhterem izleyenlerimiz. Nız ekiyle beraber karşı tarafa geçtiğini, artık dolap bizim olmadığını görüyoruz. Üçüncüsü dolapları. Gördün mü Mustafa kardeş? Onlarda da kalmadı. Onlardan da aldılar ve dolapları yaptılar. Artık üçüncü çoğul şahıslara geçmiş oldu. Bu dolapların sahipleri değişmiş oldu. Dolabımız, dolabınız ve dolapları. Burada mız, burada nız, burada da ları şeklinde. Leri de olabilir, ları da olabilir ama biz burada dolapleri olması muhtemel olmadığı için rahat bir şekilde bunun dolapları olduğunu anlıyoruz. Eklerde bu esnekliği her zaman göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Hemen Türkçelerini görelim. Dolabımız, mız, dolabınız, görüyoruz hemen nız ve dolapları şeklinde okumuş oluyoruz muhterem izleyenlerimiz.
Bir sonraki misallerimize gelelim. Bakalım neler varmış misallerimizde. Masa. Burayı görüyoruz hemen. Masa. Bu A'yı temsil ediyor. Bu da A'yı temsil ediyor. Kelimenin sonunda bu H karakteri bazen A'yı bazen E'yi temsil ettiğini söylemiştik. Masam şeklinde H olmadan bitişikte yazılması mümkündür. Yani şu harf olmadan bu mim sat harfine bitişik bir şekilde masamda yazılabildiğini görebiliriz bazı metinlerde. Masam, ikinciye gelelim hemen. Masan, masam, masan, senin masan. Masa benimdi, senin oldu, sende de kalmadı. Hemen üçüncüye gidiyoruz. Masası oldu. Masa üçüncü tekil şahısa geçmiş oldu. Masam, masan ve masası şeklinde okunmuş oluyor muhterem izleyenlerimiz. Hemen bakalım Türkçelerini görelim. Masam, masan, masası. Aitlik eklerinin A kalıbını da görmüş olduk. Medresem demiştik. Ondan sonra burada masam var. Bir önceki misallerimizde I'da dolabımı görmüştük ve İ'yi de görmüştük muhterem izleyenlerimiz. Şimdi A'yı görmüş olduk. Yalnız tekilleri gördük. Şimdi çoğullarını göreceğiz. Birinci tekil, ikinci tekil ve üçüncü tekil şahsı gördük. Şimdi ise çoğul şahısları göreceğiz. Hemen bakalım. Masamız. Bu bizim masamız. İkinciye gelelim. Masanız. Masayı artık size verdik. Masanız oldu. Burada N ve Z var. Nız'ı ifade ediyor aitlik eklerinden. Burada artık ikincilerin de ellerinde kalmadı. Onlar da başka bir yere verdiler. Masaları şeklinde okunmuş oluyor. Bu da larıyı ifade ediyor. Leriyi değil muhterem izleyenlerimiz. Mesela medreselerde medreseleriydi. Burada masaları olmuş oldu muhteremler. Masamız, masanız ve masaları şeklinde okumuş oluyoruz. Hemen Türkçelerini görelim bakalım. Masamız, masanız ve masaları şeklinde çoğul eklerini de görmüş olduk muhterem izleyenlerimiz. Ve bu şekilde iyelik eklerini bitirmek üzereydik ki sonuncusu kaldı. Sonuncusunu okumak üzere bakalım bize bunu Yasin kardeşimiz okusun. Hemen bakıyoruz. Soru. Evet, doğru okuduk. Soru şeklinde okuyoruz. Birinci vav O'yu temsil ediyor. İkinci vav ise U'yu temsil ediyor. Dolayısıyla suru değil, soru olduğunu anlıyoruz. Soro da olamaz, suru da değil, soru olduğunu anlıyoruz. Soru.
Mimle beraber birleştiği zaman sorum olduğunu, bu benim sorum. Bu soruyu ben soruyorum deriz ya, işte bu benim sorum olmuş oluyor. İkinciye gelip bakalım hemen. Burada mimin bitişini gördük. İkincisi artık soru senin sorun olmuş oldu. Senin sorunun değil, senin sorun oldu. Sorunun dediğimiz zaman kelime soru değil, sorun olmuş olur. Ona bitiştiği zaman benim sorunum, senin sorunun, problemin manasında olmuş oluyor. Ama biz burada soru kelimesi üzerinden gidiyoruz. Sorun. Bu soru senin sorun. Bu sual senin sualin şeklinde olduğunu anlamış olalım. Yani Türkçemizdeki problem manasındaki sorun kelimesiyle karıştırmayalım. Oradaki sorunun kelimesi, sorun kelimesinin sonundaki N harfi kesinlikle iyelik eki değildir. Normal kelimenin aslındandır. Burada ise sorun derken buradaki N harfi iyelik ekidir muhterem izleyenlerimiz. Hemen bakalım üçüncüsüne. Soru, su. Evet, soru burada C şeklinde yazılıyor ama demiştik ki Y kelimesi karakteri bazen U harfini de ifade edebiliyor demiştik. Soru, su. Allah'ın sorularına, Allah'ın sorusuna ahirette bize yaşantımızdan verdiği nimetlerden sorduğu zaman hakkıyla doğru bir şekilde, istediği şekilde, razı olacağı şekilde cevap verebilmeyi bizlere ikram eylesin. Sorum, sorun ve sorusu şeklinde okumuş oluyoruz ve burada yine iyelik eklerinin bitişmesini görmüş oluyoruz muhterem izleyenlerimiz. Tabi burada o'yu gördük. Medresem, burada ise sorum var. Medresem, sorum. Hemen görüyoruz. Dolabım vardı, sorum. Burada U ekinin bitişmesini görmüş olduk muhterem izleyenlerimiz. Hemen bakalım bunların Türkçelerini de görelim. Sorum, U'yu görüyoruz. Medresem vardı, dolabım vardı. Şimdi ise burada sorum var. Onu görüyoruz. U karakterini ifade ediyor. Hemen bir sonraki sorun, bir sonraki ise sorusu. Bunlar tekiller. Birinci tekil şahıs, ikinci tekil şahıs ve üçüncü tekil şahısı görmüş olduk. Şimdi ise çoğul şahısları görmüş olacağız muhterem izleyenlerimiz. Hemen bakalım çoğul şahıslar nasıl gelecek karşımıza. Bunu bize hemen Enes kardeşimiz okusun. Hemen bakıyoruz. Sorumuz. Benim sorumdu. Şimdi bizlerin sorusu oldu ve sorumuz şeklinde bizim kitleye, bizim gruba ait bir soru haline gelmiş oldu artık bu soru. O yüzden sorumuz şeklinde okuyoruz. Bir önceki misallerde bunu mız olarak görmüştük. Mız, miz. Şimdi bakın sorumuz diyoruz. Arada u'yu ifade eden bir karakter yok. Ama her zaman dediğimiz gibi eklerde bir esneklik var. Biz bunun sorumuz veya sorumiz olamayacağını çok rahat bir şekilde anlıyoruz. Hatta hiç akla bu konuda problem bile gelmeyebiliyor bazen. Sorumuz olduğunu rahat bir şekilde anlayabiliyoruz.
Sorumuz. Karşı kitleye verdik bu soruyu. Oldu şimdi o soru onların sorusu. Nasıl söyleyeceğiz? Sorunuz. Sorumuz. Şimdi sizin oldu. Sorunuz diyoruz. İkinci çoğul şahıs olmuş oluyor. Bakın burada da bir önceki misallerimizde nız, nizdi. Burada bunun nuz olarak karşımıza geldiğini görüyoruz. Soru, nuz şeklinde okumuş oluyoruz ikinci çoğul şahsımızı. Üçüncü çoğul şahsımıza gelelim. Hemen bakalım. So, ru, la, r. Evet, şimdi doğru oldu. Sorular değil, soruları şeklinde okuyoruz muhterem izleyenlerimiz. Soruları şeklinde okuyoruz burayı. Ve bu da larının yine örneği olmuş oluyor. Üçüncü çoğul şahıs olmuş oluyor. U karakterinin örneği. Sorumuz, sorunuz ve soruları diye okumuş oluyoruz. Ve iyelik eklerini bitirmeden Türkçelerini de görelim. Sorumuz, sorunuz ve soruları şeklinde okumuş oluyoruz. Ve sevgili izleyenlerimiz, şimdi Ü geldi. U'yu gördük ve şimdi Ü'yü göreceğiz. Bakalım Ü nasıl olacak? Bunu okumaya çalışalım. Hemen bakalım. Bu O olabilir mi? Ahmet kardeşimiz okusun. O olursa or tom olur. Ortom olması mümkün değil. Ortom diye bir kelime Türkçemizde yok. Farklı lehçelerde var mı bilmem. Karadeniz'de okurlar belki. Bunu nasıl okuyoruz biz? Ör, tüm şeklinde okuyoruz nazikçe. Ör, tüm şeklinde okuyoruz. Bu örtü benim örtüm. Bu tesettür benim tesettürüm. Bu çarşaf benim çarşafım. O yüzden bu örtüye kimseyi dokundurmayız kesinlikle Allah'ın izniyle. Örtüm şeklinde okuyoruz muhteremler. Örtüm. İkinci okuyoruz. Hemen geliyoruz. Ör, tük mü? Örtük değil. Ör. Buradaki üç noktayı görelim hemen. Örtün şeklinde okuyoruz. Örtüm, örtün ve ikinci tekil şahıstan sonra üçüncü tekil şahısı görelim. Örtüsü şeklinde görmüş oluyoruz. Hemen bakın burada sü şeklinde yazılmış. Bu y ile de yazılabilir bazen. Bazen ise vav ile de yazıldığını görmüş oluyoruz. Örtüm, örtün ve örtüsü şeklinde görülmüş oluyor. Türkçelerini görelim. Örtüm, örtün ve örtüsü şeklinde tekil şahısları gördük. Şimdi çoğul şahısları göreceğiz. Örtümüz, örtümüz. Bu bizim örtümüz. Bakın burada mız mizdi, burada müz haline geldi. Bazen muz olur, bazen müz olur, bazen miz olur. Kelamın akışına göre bunu rahat bir şekilde anlamış oluruz. İkinciye gelelim hemen muhataba. Örtünüz şeklinde okuyoruz. Burada da nüz oldu gördüğümüz gibi. İkinci çoğul şahsımızda. Ve üçüncü çoğul şahsa geliyoruz, bakıyoruz hemen. Örtüsü L, ri şeklinde okuyoruz. Örtüleri olmuş oluyor üçüncü çoğul şahısta. Örtümüz, örtünüz ve örtüleri şeklinde okumuş oluyoruz. Türkçelerini görelim. Örtümüz, örtünüz ve örtüleri şeklinde okumuş oluyoruz. Ve böylece Osmanlıca Öğreniyorum derslerinin onuncu dersini de iyelik eklerini görerek bitirmiş oluyoruz muhterem izleyenlerimiz. Allah Celle Celaluhu derslerimizden istifade edebilmeyi nasip eylesin. Sebat ile devam edebilmeyi bizlere ikram eylesin ve ecdadımızın diline de, davasına da, derdine de sahip çıkabilmeyi ve o derdi evlatlarımıza, nesillerimize yaşatıp, hissettirip, tattırabilmeyi bizlere ikram eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.